Merhaba arkadaşım. YouTube kanalıma arkadaşlar hoş gelmişsiniz. Nasılsınız? İyisiniz? İnşallah iyisiniz. Ve siz iyi olursanız ben kendimi çok iyi hissediyorum. Allah'ın izniyle gene bugün sizin için bir fincan kahve hazırladık ve bakalım şansınıza ne çıkacak. Genel ve toplu bir faldır. Ve hepimiz birlikte niyet tutalım. Abone olmayanlara abone olmayı ve zil bildirileri açmayı unutmayınız canım. Ben özel her 9 gün size bakıyorum. Ücretsiz canım. Ve kim abone olursan YouTube'da Falcı Anne'de oradan gönderebilirsiniz. Instagram'ımda ismim Falcı Anne, TikTok'ta, YouTube'da da aynı isim kullanıyorum canım. Ve bakalım şansınıza ne çıkacak. Benden başka kimse size ücretsiz bakamaz. Ve sizin için buradayım canım. Teşekkür ederim yorumlarınız için ve abone olduğunuz için. Allah razı olsun. Allah dileklerinizi kabul etsin canım. Bakalım şansınıza bugün ne çıkacak gene. Size gösterelim önce. Önce siz görün, sonra ben bakayım canım, siz de görün. Size göstermek için ve göstermesen olmaz canım. <coughs> Baktınız arkadaşlar. Bak görüyorsunuz. Görüyorsun. Rızkınız böyle aşağı kadar Allah'ın izniyle dökülecek ve dökülüyor. Ve Rabbimin izniyle inşallah gerçekleşecek canım. Ve inşallah siz sıkıntınızı atmaya çalışıyorsunuz ve bir sıkıntı yeni bir düzene gireceksiniz ve iki kişiler canım ve onun beynini karıştıran iki kişidir canım. Ve bu iki kişi bu insanın kafasını karıştırıyor ve düşündüğün kişi sanki sizsiniz gibi ve size yönlendirmiş bir T harfi ile F harfi var. Su isminde ya isminden canım. Bu kişi senin kalbini çok kötü kırmış ve önce yaptığın hataları ve bir terk özür dileyecek ve çok iyi bir şans isteyecek ve diyecek özür diliyorum sana geri dönme yani çalışacak ve bir söz alacaksınız bu insandan ve yani bu durumdan bir sanki bir artık hangi borçtan bilmiyorum. Ben borç bakmıyorum bundan ama sen yapıcı kimse artık bu.
Bir canım bir cuma günü biraz dikkat edin. Ve sürekli bir konu görüyorum. Bir telefon haberi görüyorsunuz. Ve sanki bir iş olabilir ve bir yani bir kocaman gerçekten bir iş bir telefondan alırsın ve iş teklifi canım görüyorsun. Bir buradan adak görüyorum. Bu adak da demiş bu iş olursan ve girersen ben bu adakı vereceğim canım. Bir telefon haberin de var. Bu telefonun yani size bir şey biri danışacak. Bunu yapayım yapmayayım sanki bu şey gitmeyecek bir şeydir yani. Netleşecek Rabbimin izniyle buradan görüyoruz. Bak bir tilki burada görüyorsun. Bak bir tilki bir uyanık bir kişidir. Ve sizi gerçek sanki sizi zor duruma sokmuş ve sizi yıpratmış canım. Tam anlamıyla size değer vermemiş ve sizi bayağı yıpratmış ve her türlü sen destek çıkmışsın ve siz tepenizden taşımış bir kişidir. Yani bir düşünceleri tilki gibi bir insandır canım. Bir kadın sureti de görüyorum, bir kadın sureti de görüyorum. Ama ağzına laf adam biridir, çok konuşan ve çok konuşan bir insandır canım görüyorum. Artık bu kişi böyle sanki sırtınızı dönüyorsun artık. Artık taşlar yerine oturmamış ve duygularınızda arada kalabilirsin ama kandırmayacak bu kişi seni. Sen fazla fazla taşımışsın bunu zaten. Sen hala bunu, bu duygularınız buna karşı varsa da bunu yani bitirsen daha iyidir gerçek. Yani sana faydası olmayacak, zararı olacak. Bir kalabalık da görüyorum canım ve aile içinden bir konuşma olacak ve aklınıza karıştırmaya izin verme bu kişiye gerçekliyorum. Hırs da yapmayın. Biraz daha düşünün, taşının onun böyle ne olacak ona göre. <coughs> Bir kişi görüyorum sebepsiz bir yere çok böyle bir olay birikmiş ve sebepsiz, suçsuz ve gerçek bir suçlanmışsın ve duygusal hayatınızdan ilgili ve istediğiniz gibi gitmemiş. Ve siz bu yükü atmaya başlıyorsunuz. Sanki daha gözün açık olmuş, yani daha eski insan gibi düşünmeyecek. Daha kendini iyi hissedeceksin. Bu yükü atacaksın ve kendine geleceksiniz canım.
Bazı konular sizi sanki size mutluluk verecek ve coşkulu bir yani bir kişiyle görüşmeniz daha yani iyi olacağını görüyoruz bu fincanım. Önünüze şans çıkacak, şansları da değerlendirin canım. Başkasının aklıyla değil, duyguların içinden ne yaşıyor, ne düşünüyorsan onu yapın canım. Bir iki kişidir bir seyahat görüyorum ve sanki bir seyahate gidecek ve bir o seyahate gittikten sonra çok rahatlayacaksın ve mutlu olacaksın, kendine iyi, iyi gelecek ve bir bu sıcak insanla bu ortam hayatınızı böyle dengeye oturacak ve kendine geleceksin canım. Ve artık seyahat yapacaksın. Çok size iyi gelecek canım. Allah'ın izniyle canım. Özel bir konuşma var canım. Ve kendiniz de anlatmak istiyorsunuz ve sanki fikir ayrılıklığına düşürüyorsun. Sanki sizi ikna edememiş bir kişi. Bir türlü inanmıyorsun. Sanki bir güveninizi biraz sarsmış bir kişi. Bu kişinin arkasından görüyorsun. Bunun sanki sırtından bir çaküç gibi var. Bu kişi size bir söz verecek ve bu sözünü gerçekten size konuşmalarından ve samimiyetli ve dürüst gelecek size. Gerçek bu çakucu her şeyden vazgeçecek. Gerçek size çok bu hayat kırığını da sizi kaldıracak ve sizi programlarını çözecek bir kişidir ve sürekli gözyaşı döküyorsun. Sen çok değer verdiğin kişidir ama bir pişmanlık yaşıyorsun. Ama acılarını, sıkıntılarını, her şeyi bu insan bir tarafa bırakacaksın. Size kucak açıyor bu insan ve size çok iyi gelecek bu dönem içinden Allah'ın izniyle bir iki hafta içinde geçmişle alakalı ve konular açabilir, gerçek defterleri yani ortaya çıkabilir. Fazla bu şeyleri kurcalamayın. Çünkü kurcalasan olmaz. Bir bakıyorsunuz potlama noktaları görebiliyorsun. Bunun için açmayın yani. Bir düşmanınızı yani inşallah ezebileceksiniz ve kurtulabileceksiniz. Ve Allah'ın izniyle yaptığın işte başarıyla <coughs> inşallah Allah'ın izniyle başarabileceksiniz canım. Ve çok güzel çıkmış canım. Ve Allah'ın izniyle canım. Ben Rabbim izin verirsen istediğinize kavuşursun canım.
Bir kişi de bir hediye almış ve arkasına bir şey koymuş ve yaptığın bir şey çok iyilik yapmış, bir hediye almış. Bir özel bir şey size yapacak canım. Yani size doğru bu kişi koşacak ve size doğru gelecek. Hafif orta boylu bu kişi, biraz hafif, biraz kilolu canım. Karşıdaki bayan da açık tenli ve yüzü biraz yuvarlak canım. Bir kişidir canım. Böyle maşallah bir bayandır bu ikiniz yani. Bir kısa bu kadının arkasından var. Sanki ailesinden biri istemiyor bu kişi mutlu olsun ve iyi olsun. Ve bu insan sanki durdurmaya çalışacak. İstemiyor ki bu yani mutlu olsun. Yani o öyle engellemeye bakıyor. Ve baksana bütün burada da bak arkadaşlar bir çok yoğun bir süreç var. Ya da bir çok koşuşturmadır ya bir böyle çok yoğun bir ay içinden çok yoğunlaşacaksın. Bir ay içinden 3 tane yol ve önüne çıkacak. Bir yol sanki bir ay sonra o teki biraz daha kısadır. Bu teki daha kısa. Yani üçü de Allah'ım. Ve o yolun üstünden sanki üç yerden de size para gelecek ve bir para oradan ya borcundur ya bir iş yapacaksın ya bir şey. Maşallah size çok iyi gelecek. Bundan çok başarılı kalacaksın ve rahatlayacaksın. Ve bir yerden bir haber alıyorsun. Ve bir haber alıyorsun. Bir kişi size çok iyi bir destek verecek ve gözleri maşallah iyi bir kişi, eğri bir, yani gözleri eğri bir kişidir. Bu kişi de sanki başka bir şehirden, yani bu bir kişidir canım. Bir kişi de masa başında bir genç biri sanki sınava girecek bir kişi görüyorum. Geçmiş ya da geçen yıllara biraz daha hazırlıklı ve biraz daha yani kendini bir bu insanın bir ay içinden Allah'ın izniyle bir de tercih olabilir, basamak olabilir. Yani bir burada açılacak bir anahtar var. Bir ailede biri olabilir canım. Bir başarı gözüküyor. Allah'ın izniyle başaracaksın ve kapı açıktır. O kapı ona Allah'ın izniyle başarabilecek bu kişi canım.
Ve çok çok bir kişidir daha düşüncelerini böyle düşünüyorsun, kendini boğuyorsun, sıkıntıya koyuyorsun ve maddi konularda baya baya düşünüyorsun ve parasal durumlarından sizi biri bulantıyor artık. Artık diyorsun ki boynunu bükmüş de ama nasıl diyorsun ödeyeceğim de ben ama bir kaygı yaşıyorsun. Nasıl öyle? Bir ticaretle uğraşan bir kişiyi görüyorum canım. Ve etraftaki kişileri çok size iyi bir iş haberleri ve şu andaki durumları ile açılma durumu ile Allah'ın izni ile Rabbimin izni ile canım seçenek size gelecek. Bu fırsatlar şelale gibi çıkmış. İnşallah akıp gidecek ve inşallah olur Rabbimin izni ile canım. Bunlar çok güzel yani olaylardı canım. Bak görüyorsunuz bu sıkıntılar Allah'ın izniyle akıyor ve gidiyor. Ve 5 ay olabilir, 5 gün olabilir. Bir 5 rakam çıkmış çünkü. Ve zaman diyeyim ya 5 sene olamaz, imkansızdır. Siz bir kişiyi aklınızdan koymuşsa bu kişiyi beklendin, bu kişiyi size gelecek ve rahatlayacaksınız ve rahatlayacaksınız canım. Ha gelecek ha gelecek size ve biraz kurtulacaksınız bunda. Bir kişi paraya sıkışmış bir kişi görüyorum. Bu illa bir aşk sevgi demeyin yani. Bir aile arasından kalabilirsiniz ya da geçmişte birisi olabilir yani. Önünüze çıkacak belki bir nasip de olabilir canım. Çünkü iki kalp arasından kalmış olacak. Yani görüyoruz ve çünkü bu kalpler birbirine yapışık canım. 2 hafta ya 2 ay yani ya 2 gün siz seçim yapabilirsin bu iki şeyde. Ve o kadar güzel bir denge var. Maşallah çok güzel. Doğru karar vermeyi görünüyorsan doğru içten bir kararı vereceksiniz ve düşünerek bu kararı vereceksiniz. Ama hayırlı bir süreçtir canım. Ve evlilik için bir adım atıyorsun Allah'ın izniyle sizi üzen bir sanki hakkınızdan biri tamamıyla kesip atarsın sen.
Bir kişi hanenize tepeden bakıyor, evinize bakıyor. Evinizin içinden sanki merak ediyor. Bir komşunuz olabilir ya bir gelip giden bir akrabanız olabilir canım. Bu kadın böyle gölge gibi duruyor, arkanızdan çıkıyor. O kadar meraklı da artık haddinden fazla meraklı ve sürekli sanki seni dinliyor ve dinlemek istiyor canım. Ve başka bir haber taşıyor sanki bilinçli ya bilinçsiz o evden laf götürüyor taşıyor canım. Görüyorsun laf taşınmış başka yere, ya bilinçli ya bilinçsiz yani götürmüş laf taşımış bu yani. Siz bu kişiyle samimiyet kurmayacaksınız ve mesafeni zaten koruyorsunuz. İstediğinizi sizden alamaz canım ve gerçek bu konuda net görüyoruz maşallah. Çok güzel bir balık görüyorum maşallah, bir balina gibidir ve kuyruğu böyle sallanıyor çok. Bir paradır bu. Bu size mülk olacak ya mal olacak ya ev olacak, toplu bir para. Ya kredi başvurabilirsin ya alacak verecek bir şey, yani büyük bir paradır canım. Ve elinize düşecek canım. Ne diliyorsanız Allah'ın izniyle inşallah sizin üstünüzden en iyisi olsun canım. Biraz rahatsızsın ama ciddi bir şey değil. Böyle geçicidir inşallah. Dilekleriniz gerçekleşsin. Allah'a emanet olun. Rabbim sizi korusun. Ve bugün de bu kadar. Allah'a emanet olun. Sizi çok çok seviyorum arkadaşlar. Hayırlı günler canlarım.